Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme barik lana fi Recep ve Şa'bana ve bellighna Ramazan. Müjdeler olsun Müslümanların bu dünya hayatında en çok önem verdiği günlerden Ramazan ayının habercisi, Kadir Gecesi'nin habercisi, bizim Türkiye'mizde de örf olan bu üç aylara elhamdülillah girdik sayılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylara yaklaşınca şöyle buyururdu: Allah'ım Recep'e ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bizler de inşallah ekran başındaki izleyicilerimizle birlikte şu duayı yapıyoruz. Allah Azze ve Celle sizlerden ve bizlerden kabul eylesin. Mesela çok duymuşuzdur değil mi? Bazı işte kötü huyları olan, ya hocam ben üç aylarda yapmam, hele Ramazan'da hiç yapmam. Aslında bizim milletimizde çok acayip bir e, iman var. Mesela geçen bir taziyeye gittim. E, sohbet esnasında o kadar pür dikkat, o kadar güzel dinlediler ki sohbeti bitirdim. Yani hala böyle dalmışlar, böyle e, tabiri caizse böyle acayip etkilenmişler. Söyledim onlara, dedim ki siz aslında bu kadar etkilendiniz de bunun sebebi ne biliyor musunuz? Dediler ne hocam? Dedim ki bu kadar etkilenmenizin sebebi imanınızın yüksek olması. E hocam tamam imanımız yüksek ama niye haramlara bulaşıyoruz? Niye faiz, niye zina, niye hırsızlık, niye içki gibi kötü hasletlerimiz var, kötü günahlarımız var? O zaman biz de diyoruz ki imanlarımız yüksek ama sadece ve sadece imanlarımız tozlanıyor. İşte şu sohbetlerde, bu sohbetleri dinleyip amel ettikten sonra imanımızın üzerindeki tozlar kalkıyor. Ve tozlar kalktığı zaman da iman şahlanıyor. Aslında kimse imansız değil veya kimsenin imanı zayıf değil. Bütün mesele imanlarımız günahlardan sebep, hatalardan sebep, yapmış olduğumuz kötü işlerden sebep tozlanıyor. Ama bu tür sohbetleri dinlediğimiz zaman da imanlarımız şaha kalkıyor inşallah. Bugün de ekran başındaki izleyicilerimiz lütfen hiçbir yere ayrılmasınlar.
Ee, Recep-i Şerif'e girişi anlatacağız. İşte Regaib'i anlatacağız. Ne demek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne müjde veriyor? Aslında e, tamam bir şuurumuz var ama bu sohbeti dinledikten sonra diyeceksiniz hocam iyi ki de anlattınız, daha dikkatli olacağız. Ben bunu bilmiyordum, buna da dikkat edip kendime çeki düzen vereceğim diye inşallah siz ekran başındaki izleyicilerimizden bunları duyacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Recep'in ilk gecesi, yani ayın on birinde Recep'in ilk gecesi kesinlikle gafil olmayın. O gün, o gün bütün yeryüzündeki, gökyüzündeki melekler Kabe'ye inerler ve Kabe civarın, civarında toplanırlar. Allah Azze ve Celle tecelli ve onlara muttali olarak der ki siz benim meleklerim benden ne istiyorsunuz? Ne dilerseniz dileyin. Melekler diyor ki ya Rabbi biz senden tek bir şey istiyoruz. O gün Recep orucunu tutanları affet ya Rabbi, mağfiret et onlara diye melekler Allah Azze ve Celle'ye dua buyuruyor. Allah Azze ve Celle de cevaben buyuruyor ki muhakkak istediğinizi yaptım. Recep ayında, Recep gününde oruç tutanları inşallah affettim diye müjdeliyor. Ya şimdi düşünün mesela bir oruç tutuyoruz. Hele şu anda kışta düşünün, ezan biz Şanlıurfa bölgesinde kaçta okuyor mesela? Çok böyle yakın zamanda. Yani o kadar e, zaman güzel ki oruç tutmak için, o kadar zaman müsait ki bizler de inşallah bu üç ayında hiç olmazsa böyle iki üç günde olsa tutmuş olup bu hadis-i şerife mazhar olacağız inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. Recep'in ilk cuması, yani ilk perşembe günü kim o güne saygı gösterirse, o güne kim hürmet ederse Allah Azze ve Celle ona kabir azabı göstermeyecek ve o kimsenin duasını kabul edecek. Ekran başındaki izleyiciler, bakın çok önemli bir şey aktaracağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. O güne kim tazim ederse, yani o günü kim ibadetle geçirirse onun duası kabuldür. Kabir azabı görmeyecek inşallah. Ama yedi sınıf hariç. Ekran başındaki izleyiciler bir dinleyin bakalım biz hangi şıklara giriyoruz. Hangi şıklar bizim kötü hasletlerimiz, kötü huylarımız var. Ona göre Allah bizi o gece kabul edecek mi? Eğer bu kötü huylarımız var ise o gece ibadet yapsak bile, tövbe etmesek bile kabul olmayacak. Bakalım birinci şıktan başlıyoruz. O gece affolunmak istiyor musun? O gece duan kabul olunmasını istiyor musun? Faiz yemeyeceksin, faiz almayacaksın, vermeyeceksin. Ya hocam sen de ne diyorsun? Faizsiz iş mi kaldı?
Diye duyar gibi oluyorum. Aslında öyle de değil. Sen ticaretini, evini, yani her şeyini Allah'ım beni harama bulaştırma, beni bu kötü işlere bulaştırma diye dua edersen sırtını Allah'a dayıyorsun. Ve hiçbir şekilde, benim çok tanıdığım iş adamı var. Zerre kadar hayatında bankalardan kredi almamıştır. Zerre kadar harama bulaşmamıştır. Bunu da iyi anlayalım. Sadece bankadan kredi almak haram diye bir şey yok. Mesela senin bir elektrik faturan var, yatırmıyorsun, faiz oldu. Allah muhafaza. Aynı hesap. O kadar hayatımıza dikkat edeceğiz ki, o kadar çizgilerimize dikkat edeceğiz ki hiçbir hata, hiçbir karışıklık bulaştırmayacağız inşallah. Bakalım ekran başındakiler birinci şıkkı kaç kişi geçti? Ne acayip değil mi? Günümüzün en büyük belası. İkincisi, hatta geçen gün inşallah e, dua edin Allah Azze ve Celle bize hayırlı bir arsa nasip eylesin. Biz dedik ki bir abimiz yok mu, bize bir arsa versin. Birkaç abimiz var, medrese yapacağız. Ama bir türlü nasip olmadı, böyle bir yer arıyoruz. Geçen bir yere baktık, adam dedi ki hocam satık, satılık burası. Böyle konu konu açtı. Hocam dedi, adam niye satmak istiyor burasını, burayı biliyor musun? Niye? Dedi satıp faize yatıracak. Allah Allah. Bilmiyor ki onun evi, onun çocukları, onun torunları dahi perişan olacak. Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri öyle buyuruyor. Faiz yiyen adam ondan çıkmasa çocuklarından çıkacak. Çocuklarından çıkmasa torunlarından çıkacak. Niye? Çünkü o faiz parası onun değil. Hangi faiz yiyen adam iflah olmuş ki? Veya faiz veren adam. Allah'ım yapmışsak bile bu Recep gününün, Recep ayının hürmetine, Ramazan'ın hürmetine tövbe ediyoruz. Ya Rabbi tövbemizi kabul eyle. Ve ikinci şıkkımız, Müslümanları aşağı görenler o gün duası kabul olmayacak. Ne demek? Çok var bu ya. Patron elemanı, işte koca hanımlı, işte anne çocuklarını, ne pislikler var. Kimse kimseden üstün değildir. Sadece Allah Azze ve Celle'nin belirlemiş olduğu takva ehli kimseler. Ona göre biz Müslümanları aşağı görmeyecek, görmeyeceğiz. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh buyurdu ki, ben dedi bütün insanlardan daha aşağıyım dedi. O kadar dedi, o kadar aşağıyım ki dedi, bu ağaçların yaprakları var ya onlar kadar yani aşağıyım dedi. Bu toprak kadar olamam dedi. Tevazuyu görüyor musunuz? Ha sen o kadar tevazu yapma ama sen de haddini bil. Ama sen de haddini takıl. Allah'ım cümlemize haddimizi takınmayı nasip eylesin. Aynı şekilde Burası çok önemli. Anne babasına eziyet edip ona karşı gelen çocuğun o gün duası kabul olmayacak. Şu anda ekran başındaki hemen bir kendine muhasebe et. Anne babama eziyet ediyor muyum? Onu kırıyor muyum? Onun sözünden çıkıyor muyum? Burada bir parantez açacağım. Sözünden çıkıyorum derken ya anne sana namaz kılma diyor. Onun sözü tutulmaz zaten. Onu demiyoruz ama anneye eziyet, annenin kalbini kırmak, anneye babaya zulmetmek o gün duası kabul olmayacak. O gün hiçbir şekilde Allah Azze ve Celle rahmetine nail olmayacak. Çok var değil mi ekran başındaki izleyiciler? Allah aşkına ne kadar annelerimize babalarımıza eziyet ediyoruz. Ama şunu bilelim ki Arapçada bir kayde vardır. Meddaka dukka. Yaparsan yaparlar. Bakıyoruz mesela anne babasına eziyet edenler zamanında çocukları onlara eziyet ediyor. Kesinlikle bundan kurtuluş yok. Sen ölmeden evvel çocukların sana eziyet edecekler. Evet, diğer şıkkımız Müslüman olan ve şeriata uygun olan kocasını dinlemeyen kadın. Hadi bakayım. Burada da sınıfta kaldık. Kaç tane kadın kocasına itaatkar ki? Mesela öyle bir koca olacak ki koca hanımından aslında böyle onun e, razı olduğu, istediği şeylerde kesinlikle dışına çıkmayacak. E hocam nasıl? Nasıl? Eğer bu koca sana bunu şunu helal çerçeve içerisinde yap diyorsa sen bunu yapmak zorundasın. Eğer onun sözünden çıkıyorsan o gece kesinlikle affolunandan olmayacaksın. Kocana itaat etmiyorsan. E hocam sadece koca mı? Değil, değil. Aynı şekilde erkek için de geçerli. Sen hanımına eziyet ediyorsan, hanımının belli başlı sözlerini dinlemiyorsan Allah muhafaza o gün yine aynı şekilde sen de onun içine giriyorsun. Çünkü niye? Hanımına eziyet ediyorsun. Hanımını dinlemiyorsun. Habire Allah muhafaza onu mahrum, mahcup ve onu eksik bırakıyorsun. O da kesinlikle kabul değildir. Aynı şekilde bu da acayip bir şık. Bence bu şu anda söyleyeceğim şıkta hemen hemen yüzde seksenimiz sınıfta kalacağız. Beş vakit namaz kılmayanlar o gün duası kabul olmayacak. O gün istedikleri verilmeyecek. Gelin ekran başındaki izleyiciler, bu gece tövbe edelim. Şu anda dersiniz ki karşımızda bir hocamız var. Dedi ki bu namazı kılmayanların dünya ahiret işleri zor. İnşallah biz başlıyoruz. İnşallah tövbe ediyoruz ve bizler de bu yayını bitmeden önce sizler de tövbe edip bizleri de Rabbim vesile eylesin inşallah.
İnşallah.
Aynı şekilde Şarkı ve çalgıcılığı sanat edinenler. Bir hocam var der ki bu şarkıcıların işi çok zor. Çünkü niye? Bütün aslında kötü işler şarkıcılıktan başlıyor. Adam intihar ediyor, şarkı dinliyor mesela ondan dolayı. Adam içki içiyor, işte şarkıdan öfkeli. Misal yani öyle bir şey ki bir de bunu sanat edilenler nasıl? Bunun üzerinden ekmek yiyenler ve bunu dinleyenler devamlı Allah muhafaza. Şimdi mesela ben çok biliyorum adam hacıdır, hocadır. Devamlı arabasında şarkı çalır. Ya Allah aşkına sen Allah'ın vermiş olduğu kulağın içerisine niye haram koyuyorsun? Açma kardeşim. Hiçbir yerde açma. Sen evde oturduğunda, şarkı açtığında küçücük çocuğundan utanmıyor musun? O çocuğu haramla bulaştırıyorsun. Sen kötü bir misal bir filme bakıyorsun ya. Sen çocuğundan utanmıyor musun? Hadi kendinden vazgeçmişsin. Hadi hanımından vazgeçmişsin. Çocuğundan da utanmıyor musun? Onun için çocuklarımızın ahlakları, hanımımızın ahlakı, hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Son şıkta Allah bizi muhafaza eylesin. Zina yapanlar o gün kabul olmayacak. Ve livata yapanlar o gün kabul olmayacak. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Lütfen ekran başından ayrılmayın. Arkadaşlarım Recep-i Şerif'le, Regaib'le ilgili çok önemli bilgiler verecek. İnşallah sizler de bunları dinleyip ki bu sohbetten sonra ben inanıyorum. Hocam tabi bitiremedik. Çok acayip konular var. İnşallah önümüzdeki perşembe yine anlatacağız. Son bir hadis-i şeriften söyleyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Cuma gecesinin üçte biri geçince bütün melekler o gece üçte biri geçtikten sonra o gece Recep ayında oruç tutanlar için Allah'a istiğfar ederler. Yani Ya Rabbi onu affet, Ya Rabbi ona mağfiret et diye buyururlar. Yine bir hadis-i şerif daha söyleyeceğim. Önemli, lütfen iyi dinleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Recep'in ilk gecesi, Perşembe akşamı, Cuma gecesi namazdan gafil olmayın. O gece namazınızı kılın. Bir rivayete göre on iki rekat, işte rivayetler değişiyor. O gecede namaz kılana Allah ve melekleri gelecek seneye kadar onu muhafaza ederler. Ona salat ederler. Ona istiğfar ederler. Gelecek Recep'e kadar, gelecek Regaib Kandili'ne kadar ve arşın Rabbi kime salat ederse, bakın dedik ya gelecek seneye kadar Allah Azze ve Celle o kişiye salat edecek. Salat ne demek? Rahmet ederse. Allah Azze ve Celle kime rahmet ederse, kime salat ederse, burası önemli. O kişi ancak dünyada imanlı yaşar. Ve o kişi ancak dünyadan imanlı çıkar. Ve o kişi ancak kıyamet gününde iyi, salih kişilerle anılır. Onlarla birlikte haşrolunur. Allah'ım cümlemizi, tüm ekran başındaki izleyicilerimizi hep beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancak altında haşr-ı cem eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.